Tamam çatıştık sanki.
Bir dakika.
Ne lan? O dur şurada.
Çatıştı.
Yok lan dur.
Bir dakika. Geri zekalı beni vurdurmuyor lan.
Benim
Bandaj var ya.
Başka nere var?
Bilmiyorum. Duymadım. Bunların devam.
Adam burada. Hemen burada. Hemen burada dışarıda. Üstüne bile atlayabilirsiniz. O kadar vurdum ona ya.
Tam bir saniye.
Nereden vurdu lan o seni?
altın var.
Kulede.
Ben bir arkadaş tutuyorsa
Bundan
Kimse tutamıyor şu an.
ben geliyorum.
tutamıyor, tutamıyor. Dur bir dakika.
Kanka kule var.
Nereden vurdu? Marklar mı?
Kuleden kuleden kule kule şura. Beni alabilirsin arkamdan. Bunun arkadaş direkt kaçtı herhalde. Ben bir kalksam ona bir bomba atsam var ya, ne güzel olacak.
Onun güzelmiş falan.
Adam hile bu.
Ana, oğlum işte adam burada ya. Şaka mı bu oyun?
Beni kaldır. Direkt beni kaldır.
Köşede adam.
Evet, bakalım.
Gelebilir bu. Gelmedi.
Görmedim.
Arkan geliyor amına koyayım.
Yok yok.
Şu götü olanı bir daha gelirse sikeceğim onun belasını.
Ben arkaya dolanıyorum abi.
Mal mal yerlerden geliyor.
Ben bir V V geçelim de gösterme abi.
Şimdi
Orospu çocuğu seni ha. O bayağı öldü o zaman. Benim bombama da gerek kalmadı.
bilirsiniz onu.
Yok onu ben gitmeden siktim zaten.
İnandım.
Öldürdüm orospu çocuğu.
Wipe mı? Wipe olunca söyleyeceğim.
Hayır hayır. Götü olanı seni.
Oğlum olta da benim beş elli altı yok ki.
Var var, bende çok var.
Adamı dönüp ne güzel vurdum ya.
elli altı var.
Sana ben sana.
Bayağı yediler bu arada. Adam solda, şunun solunda. Sıkıyor.
Tabii yaparsın.
Bayağı yedi o adam. Flash'la girdim ben ona.
Kanka gene beni vurmayın. Ya, vurdum buna. Canı yok, canı yok, gel. Amına koyayım, canı sıfır. Çok iyi. Çok iyi. Ben içeri kaçtım abi.
Oğlum bizim silah
Ben ölüyorum bu arada. Beni alır mısın?
İçeri
Kanka ben ölüyorum. Bire mi? Kanka sen acı mı çekiyorsun ya?
nasıl şu an? Kanka vurdu mu kanka?
Yok da önümde ya. Kaçıyorlar, gel. Kaçmıyorlarmış. Gelme. Tamam gel gel. Nakladım onu, gel.
Biliyorum.
Arkadaşını sürünüyor bu göt.
Ya sizin dropta ne var ne yok? Drop var. Arkalıysan sana abi.
Alacaksanız ben Battle'a geçeceğim. Tekrardan Battle oynayacağım. Hatta Battle çok peşimde.
Nerede abi?
Sen nereye gidiyorsun lan?
Ben Battle'ı alacağım, sen Battle'ı geçeceksin.
Bir dakika, araba.
Tabaramız var.
Araba geliyor. Orospu çocukları. <laughs>
Kanka ne kanka?
E kanka ben drop'a, drop'a boşuna gitmemişim değil mi işte? üç x var mı baba? üç x lazım ya. Yok mu?
O bacım.
Tamam. Ben üç numara dikkat et lan. Ya üstünde olabilirler daha. Kanka. Gene her yerdeler galiba.
Ben direkt
Bomba atıyorum. Of, bombanın güzelliğine bak ya. Bombanın güzelliğine bak ya. Ben neyim ya?
Var var var.
Bombanın güzelliğine bak ya. Ben neyim ya?
Var var var.
Oynadım.
Yardım lazım, yardım lazım. Yardım.
Ölüyorlar, ölüyorlar nerede?
Kanka yakında önümüzde bir yerde. Dükkanın önünde bir yerde.
Sağlı galiba.
Aldın
Ya.
Gel lan buraya.
Oğlum biz e, e-sporcu muyuz ya?
Oğlum benim yok abi.
Nasıl yok lan bu? Gerçi ben üç x var mı? Delikanlı gibi ya.
Arka adam var, sol var.
Ben, ben bakınca bakmıyorlar amına. Onu ben nakladım.
Yok abi adam mermi istiyor ya.
Hafif sağında var kanka. İki yüz kırkta. Bir nak, bir nak.
Göster var.
Arka, arka.
Smoke attı. Dört
Kanka yarısını attım şunların.
Abi çok
Sadece iyi kendinizi dodge'larsanız alırız bu oyunu ya.
bak.
Helal.
Bak.
Tepe naksa okey.
Efendim.
Tepeyi ben alacağım. Kanka şaka mısın? Yakında yakında birisi var. Çok yakın. Yakın bana granit attı. Ben öleceğim bu arada direkt. Kanka şaka mısın? Yakında yakında birisi var. Çok yakın. Yakın bana granit attı. Ben öleceğim bu arada direkt. Amına kodum.
Abi ben de öldüm. Abi bizim arkamızda var.
Ar solda kanka kanka dur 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 dur. Helal sana. Helal sana. Helal sana.
Son kill. Hadi beyler.
Abi arka.